Çocuklarımızı çok seviyoruz. Onların geleceğe en güzel ve en güçlü şekilde hazırlanmaları için var gücümüzle çalışıyoruz. Çünkü şunu çok iyi biliyoruz ki yarınlarımızı güzelleştirmek ve ülkemizi daha ileriye taşıyabilmek için en büyük hazinemiz olan çocuklarımızı mutlu etmeli, onlara en doğru ve en güzel eğitimi vermeliyiz. Hiçbir çocuğumuzun eğitimleri esnasında yaşam zorluğunu hissetmemeli. Çocuklarımız yalnızca eğitimlerine odaklanmalı ve kafaları rahat bir şekilde okullarında sosyalleşebilmeli. Çocuklarımızın yüzünde tebessüm oluşturacak, onlara değer verdiğimizin göstergesi olan çok güzel bir projeyi daha uygulamaya geçirmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Projemizin adı Çocuklarımız için Beslenme Çantası. Projemizden kısaca bahsetmek istiyorum. Belediyemiz Sosyal Destek Hizmetleri Müdürlüğü tarafından yapılan titiz çalışma sonucunda ihtiyaç sahibi olduğu belirlenen 93 ailedeki 151 öğrencinin yanı sıra ilimizdeki depremzede ailelerin çocuklarına da her gün süt, peynir, taze meyve, zeytin, yumurta, ceviz ve meyve suyundan oluşan menüyü çocuklarımızın beslenme çantalarına koyarak bir gün öncesinden evlerine teslim ediyoruz. Tüm çabamız çocuklarımızın okullarına aç gitmemeleri, yüzlerindeki tebessümün eksik olmamasıdır. Geçtiğimiz şu zor günlerde eğitim ve bilimin önemini ülkece bir kez daha çok acı bir şekilde anladık. Yaralarımızı hep birlikte sarmaya devam edeceğiz. Bu acıları tekrar yaşamamak için eğitimin, bilimin ve doğruların yolunda ilerlemeli, çocuklarımıza her zaman bu ilkeleri aşılamalıyız. Projemiz şehrimize hayırlı olsun.